Bugün yirmi bir Kasım iki bin yirmi beş Cuma. Hoş geldiniz. A K P Meclis Grup Başkan Vekili Abdullah Güler dün dedi ki, İmralı ziyaretine olumlu bakıyoruz. Güler böyle bir açıklamayı Tayyip Erdoğan'ın onayı hatta emri olmaksızın yapamaz. Şu halde söylediklerimiz kanıtlandı. Önce Devlet Bahçeli dayatıyor algısı yaratılıp saha kontrolü yapılıyor, ardından İmralı'ya gidiliyor. Hiç kuşku yok, senaryo ve yönetmen saray. Bahçeli sadece kendine verilen rolü oynayan aktör, olumsuzluk halinde günah keçisi ilan edilecek kurban. Hayır öyle değilse Tayyip Erdoğan gibi güçlü ve muktedir bir lider böylesine önemli bir konuda ben bilmem komisyon bilir der mi? Üstelik o sözde komisyonun yasal bir dayanağı ve de alacağı kararın hukuki bir bağlayıcılığı yok. Ayrıca dün Tayyip Erdoğan'a mektup yazan Musavat Dervişoğlu çok haklı. Yetki bende değil komisyonda demek başkanlık rejimini inkar etmektir. Erdoğan eğer başkansa ki yasal olarak öyle, böylesine hayati bir konuda sorumluluğu üstlenip inisiyatif almalı. Almıyor ve kaçak güreşiyorsa bunun okuması halkın bu olaya menfi bakışıdır ki bunu en iyi bilen sürekli olarak anket yaptıran Tayyip Erdoğan. Tersi olsaydı tanıdığımız Erdoğan'ın böyle davranmayacağı da aşikar. Soru şu, ülke yönetiminin tek hakimi olan Tayyip Erdoğan'ın bu şekilde yaklaştığı bir süreçten başarıyla çıkılması mümkün olabilir mi? Cumhurbaşkanı bile APO'nun ayağına gidilmesi noktasında tereddütlü ve de açıktan savunmayıp ön almıyorsa böyle bir teşebbüsten olumlu bir sonuç çıkabilir mi, beklenebilir mi? Değerli dostlar, görüldüğü gibi Devlet Bahçeli'nin görevlerinden biri de zihin bulandırıp gündem değiştirmektir ki doğruya doğru bunu iyi yapıyor. Lakin onu ciddiye alanlara da haksızlık yapmamak lazım. Zira adam ve ele geçirdiği M H P ömrünü P K K Öcalan karşıtlığına harcamış iken birden aniden bütün geçmişini silip apoculuk yapınca haliyle dikkat çekiyor. Halbuki Türkiye'nin ekonomiden güvenliğe acil sorunları var ve bunlar konuşulmuyor.
İşte bakın daha dün yeni bir rezalet daha yaşandı. İsrail'e ait on beş savaş uçağı Türkiye-Suriye sınırında uzun uzun uçuşlar yaptı ki uçaklar Kilis ilimizden görüldü. Uçuşlar Türkiye saatiyle on beş sularında Suveyda ve Azez'e kadar pek çok alanı kapsadı ki söyledim, buralar tam sınır bölgemiz. Türk medyası bu haberi ısrarla gizlemesine karşın İsrail'de başta devlete ait kan olmak üzere bütün televizyon kanalları hadiseyi bangır bangır duyurdular. Dediler ki uçaklarımız Türkiye sınırında istihbarat topladı, operasyonel görev yaptı. Evet, dün yaşanan aynen bu. İyi de İsrail Türkiye sınırında, pardon, neyin istihbaratını topladı? Operasyonel görevden kastedilen ne? Suriye'nin yeni sahibi bu şekilde İsrail'in olduğu kanıtlanmış olmadı mı? Eğer öyleyse bu durum neden gizleniyor, niçin saklanıyor? Bu arada hani Türkiye Suriye'de zafer kazanmıştı? Tayyip Erdoğan Erzurum'daki konuşmasında öyle dememiş miydi? Zafer kazandıysak İsrail savaş uçaklarının Türkiye sınırında istihbarat toplamasının nedir perde arkası? Şehit annesi Pakize Akbaba'ya parmak sallayan Savunma Bakanı Yaşar Güler cevap versin. Nedir bu olanlar? Nedir bu rezalet? Şehit annesine salladığı o parmağı sınırımızda taciz ve keşifler yapan İsrail'e bir kere olsun niye sallamaz Yaşar Paşa? O İsrail ki hatırlayın kısa süre önce de Şam'da drone üssü kuran Türkiye'nin üssünü bombalamıştı. Aynı şekilde iktidar partisi ve liderleri de bu hadiseye suskunlar. Cevap arıyorum. Apo'ya ziyaret ve af için yırtınan Bahçeli bu olana niçin kayıtsız? Bakın bu vesileyle bugünden geleceğe dair bir öngörümü de paylaşmak isterim. Göreceksiniz seçim yaklaştığında A K P M H P iktidarı durumunu umutsuz görürse seçimi erteleme adına İsrail ile yapmacık savaş pozisyonuna girebilir ve bu şekilde seçimi ileri bir tarihe erteleyebilir, atabilir. Yapmacık diyorum zira Amerika ve Avrupa Türkiye'nin İsrail'le savaşmasını istemez, müdahale eder. Ancak o kısa süreç içinde de seçim ertelenmiş olur.
A K P'nin on beş yıl önce Beşar Esad'a savaş açarak olmayan P Y D Y P G'yi Suriye'de var etmesi sonrası bu bölgenin en az otuz yıl boyunca durulması da mümkün olmayacak. Evet, A K P sınırımızda yeni bir Gazze, yeni bir Peşaver yarattı. Bunun anlamı da Türkiye'nin kırk yıllık mücadelesinin çöpe atılması, hatta yenilgiyi kabul etmesi demek. Üzgünüm, bağımsız Kürdistan'ın kurulması artık kesindir çünkü A K P iktidarı bunun olabileceğini bütün dünyaya gösterdi. Bağımsız Kürt devleti de doğal olarak Güneydoğumuzun Türkiye'den kopması ya da Afganistan'a dönüşmesine neden olacak. Bu arada Türkiye'de güya APO ve P K K ile el ele verip sözde barış palavraları atılırken Kuzey Irak'ın Duhok kentinde Kürdistan Devleti'nin yol haritası toplantısı yapıldı. Adı Orta Doğu Barış ve Güvenlik Forumu olan organizasyonda Y P G lideri Karton General Mazlum Abdi savaşlar kazanmış mareşal edaları ve alkışlarla salona alındı, salona girdi. Türk medyasının sakladığı konuşmasında da Suriye'nin artık merkezi bir devlete dönüşmesinin mümkün olamayacağını söyledi. Gerçeklik bu iken Bahçeli ile arkasına saklanan saray hala APO ve P K K ile terörsüz Türkiye masallarını anlatıp Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne APO'ya diz çökmesini teklif ediyor. Biri çıkıp bu Mazlum Abdi denen adama kimsin ulan sen demiyor, diyemiyor. Bunun söylenmesi bir yana tam tersine DEM Parti dün akşam el yükseltti. Dedi ki Türkiye Mazlum Abdi'yi hemen Ankara'ya çağırmalı, resmi davet yapılmalı. Milliyetçi Hareket Partisi demişken pek çok arkadaşım ısrarla Kandil ve Selahattin Demirtaş tahliye edilmeli diyen Fethi Yıldız'ı ifşa etsene dediler. Lakin Fethi orada Bahçeli'nin emir eri. Ondan habersiz nefes bile alamaz. Öyle bir iradesi de yok. Olsaydı zaten APO için bu şekilde çırpınmazdı. Bu arada şunu atlamayalım. Ahmet Davutoğlu, Mazlum Abdi ve Barzani gibilerin olduğu Duhok'taki toplantıdaydı ve orada şöyle bir söz etti. Ben hükümetteyken Beşar Esad bana beraber Kuzey Irak'a girelim, P K K'yı, Kürtçüleri bitirelim teklifini yapmıştı. Ben de şiddetle karşı çıkıp engellemiştim. Evet evet Davutoğlu Kürtçülerle P K K'ya şirin görünmek, yaranmak için dün bu sözleri etti.
Suriye lideri Esad P K K ile beraber savaşalım diyor, Davutoğlu karşı çıkıyor. Söyleyin lütfen, bu itiraf suç demek değil mi? Bugünkü yargı sistemi bu suça kayıtsız kalsa da tarih mahkemesi emin olun bu adamı mahkum eder. Davutoğlu'nun aslında bir davası ve Türkiye diye bir derdi de yok. Narsist kişiliğini tatmin adına roller peşinde. Bu kişiliğin sonucu olarak da görüyorsunuz, Suriye bataklığına gömüldük zira o olayın birinci sorumlusu, birinci faili Davutoğlu. Değerli izleyenlerim, dünden bir başka gelişme de Selahattin Demirtaş'ın paniği ve de korkusunu belgeleyen iki ayrı açıklaması. Demirtaş sabah saatlerinde yaptığı açıklamayla kendine tercümanlık yapan, yani mesajını kamuoyuna taşıyan Bülent Arınç'ı topa tuttu. Dünkü videomda aktarmıştım. Arınç, Demirtaş'ın Tayyip Erdoğan'ın dediğini yapmaya hazır olduğunu ve de siyaseti bırakmak istediğini duyurmuştu. Bu mesaj kamuoyunda Selahattin Demirtaş, Tayyip Erdoğan ve APO'ya teslim oldu şeklinde değerlendirildi, yorumlandı. Bunun üzerine de Demirtaş dün yaptığı ilk açıklamada Bülent Arınç'ın şahsımla alakalı sözleri doğru değil, korkumdan Tayyip Erdoğan'a teslim olmayacağım ve siyaseti bırakacağım bakışı da yalan mealinde şeyler söyledi. Demirtaş, ölene kadar zindanda kalırım ama eğilmem, dik girdim, dik çıkarım diyerek adeta meydan okudu. Bu açıklama Ankara'da Selahattin Demirtaş'ın tahliyesini zora sokması olarak yorumlandı. Derken Demirtaş yine dün akşam saatlerinde ikinci bir açıklama yapıp kendi sözlerinden çark etti. Sayın Tayyip Erdoğan'la Sayın Devlet Bahçeli ile elbette görüşürüm. Sayın Abdullah Öcalan'la da aramızda bir rekabet ve çatışma yok. Benim ayrı bir parti kuracağım da yalan. Benim yuvam DEM Parti'dir. Aktif siyasette olmazsam dahi aktif mücadele içinde olurum. Evet, Selahattin Demirtaş sabah ettiği sözlerini yuttu. Bülent Arınç'ın naklen aktardığı ifadeleri tekrar etti. Peki bunu neden yaptı derseniz, çevresi tarafından uyarıldı. Sözlerini geri almazsan tahliye olamazsın dendi ve hemen sözünü geri aldı. Ancak bunu yaparak karizmasına büyük bir çizik attı ve adeta harakiri yaptı, kendini rezil rüsva etti. Görüyorsunuz hapis nelere kadirmiş.
Selahattin Demirtaş son açıklamasıyla sadece Tayyip Erdoğan'a diz çökmedi, siyaseti bırakma taahhüdünde de bulundu ki bu APO'nun Demirtaş'ı rakip olarak gördüğünün kanıtlanmasıdır. Bizi izleyenler hatırlayacak, biz bunu defalarca burada söylemiştik. Sonlandırmadan gündemden birkaç sıcak not daha. Sarayın Operasyon Gazetesi Yeni Şafak dün yeni bir operasyona imza attı. Dedi ki İstanbul Büyükşehir Belediye iddianamesinden aranan Murat Gül İbrahimoğlu'nu geçmişte İmamoğlu ekibiyle tanıştıran Musavvat Dervişoğlu'ymuş. Dervişoğlu'nun bu tanıştırması sonrası Gül İbrahimoğlu büyük zengin olmuş, lakin Musavvat Dervişoğlu'na komisyonunu ödememiş. Kısaca ipe sapa gelmeyen belgesiz soyut bir iddia, soyut bir çamur atma söz konusu. Amaç belli. Özellikle son dönem Devlet Bahçeli'yi sarsan Musavvat Bey'i korkutmak, ürkütmek ve etki altında bırakmak. Dahası Meral Akşener'in yeniden İyi Parti'ye dönmesine zemin hazırlamak. Bu haberin herhangi bir etkisi ve siyasi sonucu olur mu derseniz, hayır hayır olmaz. İktidar sadece İyi Parti ile değil, Cumhuriyet Halk Partisi'ne de malum her cepheden saldırıyor, her cepheden savaş ilan etti. Onlarca isim sözde yolsuzluk soruşturmalarıyla hapse atıldı, yetmedi. Kemal Kılıçdaroğlu kullanılarak yeni yeni operasyonlar çekiliyor. C H P içindeki Kılıçdaroğlu ekibinden birkaç isim yazılı açıklama yaptı. Yolsuzluğa bulaşan C H P'liler derhal partiden uzaklaştırılsın dedi. Pardon ama Cumhuriyet Halk Partisi'nde an itibarıyla yolsuzluğu yargı tarafından belgelenmiş biri var mı? Yok, çünkü yargılamaların değil sonuçlanması daha başlanmadı. Durum bu iken Allah aşkına ne demektir partiden uzaklaştırma teklifi? Böyle bir şey yargısız infaz olmaz mı? Bunu talep eden Cumhuriyet Halk Partililerin kime hizmet ettiği de ortada. İşte bundan ötürü Kemal Kılıçdaroğlu için ısrarla Dersimli Rıza'nın bir başka versiyonu, yani partisine karşı ihanet içinde diyorum ki, biliyorsunuz Dersimli Rıza'nın isyan sürecinde Bay Kemal'in yakınları da idam edilmişti.
Bu arada yolsuzluk konusunda güya hassas olan imzacı C H P'lilerle Gamze İlgezdi'ye Battal İlgezdi'yi soralım, hatırlatalım. Sahi bu battal o kadar büyük bir serveti nasıl edindi, açıklayabilir mi? Son bir şey, Financial Times'ta çıkan haber yazı. Denildi ki İmamoğlu hapiste tutulmasına rağmen Türkiye'de siyasetin temel figürü, temel belirleyicisi. Evet, yapılan onca operasyona ve karalamaya rağmen İmamoğlu unutulmuyor, gerilemiyor, tam tersine içeride dışarıda yükselmeye devam ediyor ki dünyanın en önemli gazetelerinden biri bunu yazıyor. Noktalarken yorumlarınızla beraber lütfen videomu beğenin, paylaşın, abone olun.